Bais, uyandıran, dirilten, peygamber gönderen. Nasıl oluyor da Allah'ı inkar ediyorsunuz? Oysa ölüyken sizi O diriltti. Sonra sizi yine öldürecek, yine diriltecektir ve sonra O'na döndürüleceksiniz. Yeryüzünde şu ana kadar yaşayan ve bundan sonra da yaşayacak olan tüm insanlar ölümlüdür. Herkes bir gün ölür ve mezara konur. Ancak bu apaçık gerçeğe rağmen insanların büyük bir çoğunluğu öleceği ve mezara konulduktan sonra tekrar diriltileceği gerçeğini pek fazla düşünmez. Hatta Kur'an'da bildirildiğine göre birçok insan bu gerçeğe ihtimal vermez. Derler ki, biz çukurdayken gerçekten biz mi yeniden diriltilip döndürüleceğiz? Biz çürüyüp dağılmış kemikler olduğumuz zaman mı? Büyük bir yanılgıyla sorulan bu soruya gereken cevap da Kur'an'da en açık şekilde verilmiştir. Kendi yaratılışını unutarak bize bir örnek verdi. Dedi ki, çürümüş bozulmuşken bu kemikleri kim diriltecekmiş? De ki, onları ilk defa yaratıp inşa eden diriltecek. O, her yaratmayı bilir. Allah, tüm insanları ilk defa yaratıp inşa edendir. Gelmiş geçmiş tüm insanları birbirlerinden farklı özelliklerle yaratmıştır. Öyle ki her insanın parmak ucuna kadar birçok özelliği diğer insanlarınkinden farklıdır. Kuşkusuz onları ilk defa yaratmış olan Allah, ikinci kere ve hatta sayısız kereler aynı şekilde yaratmaya güç yetirir. Nitekim Allah, bunun delillerini bizlere yeryüzünün diriltilişinde göstermektedir. Her sonbahar tüm doğa bir nevi ölüm yaşar. Bu ölüm bütün bir kış mevsimi boyunca da sürer. İlkbahar geldiğinde ise ağaçların kupkuru olmuş dallarında yeniden rengarenk çiçekler, yemyeşil yapraklar çıkar. Tüm doğa canlanarak yeşillenir. Üstelik bu ölümden sonra diriliş binlerce senedir hiç aksaklık göstermeden devam eder.
İşte insanın ölümünden sonra dirilişi de Allah için bu derece kolaydır. İnsanların diriltilişiyle doğanın diriltilişi arasındaki bu benzerliğe Allah bir Kuran ayetinde şöyle dikkat çekmiştir. Şimdi Allah'ın rahmetinin eserlerine bak. Ölümünden sonra yeryüzünü nasıl diriltmektedir? Şüphesiz O, ölüleri de gerçekten diriltecektir. O, her şeye güç yetirendir. Allah'ın Bais sıfatının bir başka anlamı da peygamber gönderen demektir. Allah, insanlara uyarıcı, korkutucular, müjde vericiler olarak elçiler göndermiş ve onları doğru yola davet etmiştir. Elçilerinden kimine insanları karanlıktan aydınlığa çıkaracak kitaplar da vahyetmiştir. Kuşkusuz bu, Allah'ın insanlara büyük bir lütfudur. Bir Kuran ayetinde şöyle buyrulur. Andolsun ki Allah, müminlere içlerinde kendilerinden onlara bir peygamber göndermekle lütufta bulunmuştur. Ki o, onlara ayetlerini okuyor, onları arındırıyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Ondan önce ise onlar apaçık bir sapıklık içindeydiler.